Kaptan Tarım izleyicileri, şu anda Kaptan Tarım olarak Kırklareli bölgesinde Vize'ye bağlı Kıyıköy'deyiz değil mi?
Evet.
İbrahim Altan abimizin yanındayız. Merhaba İbrahim abim.
Hoş geldiniz.
Nasılsın? İbrahim abim uzun zamandır davet ediyordu bizi. Kırklareli'ne gelin, Kırklareli'ne gelin. Abi orası Avrupa dedik ama kıramadık kendisini. Çıktık, geldik kendisinin yanına ve ülkem için seksen bir il seksen bir fidan diyerek otuz dokuz plakalı Kırklareli'miz için hatıra toprağımızı alarak bu görmüş olduğunuz fidanımızı buraya dikeceğiz. Ve İbrahim abiye bu fidanı zimmetliyoruz. O da sulayacak, sevabını kazanacak.
Tabii ki.
Biz de bakacağız. Bizim için de sevap olmuş olacak. Arkadaşlar hep beraber İbrahim abiyle fidanımızı dikiyoruz. İbrahim abi, ben şöyle Bismillahirrahmanirrahim fidanımızı koydum.
Haydi bakalım. Bismillah.
İyi değil mi şu anda durumu? Ben sen şimdi bir saniye doldurmadan şu güzel topraktan ben hatıra toprağımı öncelikle bir alayım abi.
Şey de güzel. Tamam.
Bak şöyle her yer maşallah, toprak da verimli. Kırıkdere bölgesinin toprağı gerçekten çok verimli. Adamı diksen olur abi burada.
Olur abi. Sıkı hiç.
Arka tarafta çay mı dere mi var, ne diye geçiyor orası?
Arka taraf Kazandere.
Kazandere diye geçiyor. Arkadaşlar buralarda kamping alanları var. Kamp yapmak isteyenler buralara gelsinler. Kıyıköy'e ineceğiz biraz sonra inşallah. Abi gördüğün gibi Kırklareli otuz dokuz plakalı e, toprağımızdan hatıra toprağımızı aldık ve beraber dikimini yapıyoruz.
Mustafa Bey, biz de toprağı size zimmetliyoruz.
Evet, toprağı da biz aldık. Evet, öldükten sonra üzerimize dökülür artık bu toprak diyoruz.
<laughs> Yok aman aman aman.
Doldur abi, hep beraber dolduralım abi.
Ölüm olmasın, güzellik olsun.
Evet abi. Sağ olsun İbrahim abim, uzun zamandır görüştüğümüz, çalıştığımız bir abimiz. Ne zamandır aklımızdaydı. Kırklareli'de fidan da buraya nasip oldu. Çok güzel abi. Kenarına da ben onun bir çiğneyim şöyle ayağımızla.
Ben biraz da buradan böyle.
Evet, evet, evet. Bu işin en güzel tarafı hava, kök toprak hava almayacak. Dikimi yapıyoruz bakın. Doldur abi sen. Ben de o arada can suyunu hafif hafif şöyle vereyim. Evet, Kırklareli'nde dikimlerimiz devam ediyor. İbrahim Altan abime teşekkür ediyorum misafirperverliğinden dolayı. Şu güzel arazide arkadaşlar, meşelerin içerisinde kenarımızda nilüferlerin süslediği çayımız, ıhlamur ağaçlarımız, doğal burada bak tavuklarımız var.
Ihlamur ağaçları.
Yumurtalarımız, tavuklarımız, hepsi böyle ızgaralarımız. Hepsi doğal, organik burası. Kırklareli'ne geldiğiniz zaman bu bölgeleri mutlaka gezin. Kırklareli'nden Kaptan Tarım olarak hepinize selamlarımızı iletiyoruz. İbrahim Altan abime bize yapmış oldukları iyiliklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Dikimlerimiz devam ediyor. Bugün otuz dokuz Kırklareli'ndeyiz. Yarın sürpriz illerdeyiz. Kaptan Tarım her yerde, Kaptan Tarım Türkiye'de. Ülkem için seksen bir il seksen bir fidan deyip fidan dikiyorum.
dört bin beş bin kilometre yapıyorum her turumda. Sizden rica ediyorum, şu videoyu izlediniz. Benim hatırım yoksa İbrahim abi, abinin hatırına, Türk çiftçisinin hatırına videoyu beğenip bir abonelik yaparsanız, emmi olun, dayı olun, arkadaşın, akraban, kardeşim bunu da görsünler. Bir gün sizin de elinize gelip mutlaka fidanınızı dikeceğiz arkadaşlar. Çünkü Türkiye'deki bütün illeri, artı Türkiye Cumhuriyetlerindeki yurt dışındaki ülkelerimiz de dahil olmak üzere dikim yapıp hatıra toprağımızı alıyoruz. Lütfen bizi takip edin, bizi şevklendirin, bu işlerde bize destek olun. İbrahim abiye tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sağ ol, var ol.